Adem Aleyhisselam'ın men edildiği ağaç ile Musa Aleyhisselam'a hitap edilen ağaç arasında bir alaka düşünmek doğru mudur? Teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz demiş.
Allah razı olsun. Tam birbirinin tersi olan şeylerdir. Her iki ağaç birbirinin tersidir. İnsan da o iki zıtlığı, o iki tersliği aynı anda kendinde barındırır. Bir yanda Allah'a davet eden, Allah'ı seven, kendini bütün şiddetiyle Allah'a çeken ruh, bir tarafta da topraktan olan, evet, vehmi olan o nefis, kendini bütünüyle toprağa çeken nefis ve beden hali. Biri zahiri tarafı, biri manevi tarafıdır. İki ağaç da aynı ölçüdedir. Allah'ın bu ağaçtan yemeyin. Evet, buyurduğu ağaç zahiri ağaçtır. Nefsin kendini çektiği ağaçtır. Bedene ait olan tarafın kendini çektiği ağaçtır. Ve bununla beraber Allah oraya yaklaşma dedi. Değil mi? Öyle yaklaşma dedi oraya. Yaklaşınca ne buyurdu? Adem Rabbine asi oldu dedi. Tuva'daki ağaç bunun tam tersidir. Allah ne buyurdu? Secde et, yaklaş. Ağaçtan hitap ederken ne buyuruyor? Evet, ben, ben senin Rabbinim. İnni, inneni, enallah, la ilahe illa ena. Ben, ben senin Rabbinim. Ben Allah'ım dedi. Sana bu vahyi buradan yapıyorum dedi. Bir tarafa birine secde edip yaklaşman gerekir Rabbine, onun hitabına, onu dinlemen gerekir, kendini ona çekmen gerekir, ruh kendini ona çekiyor. Ötekinde tam tersine uzaklaşman gerekir. Birinden uzaklaşmadan diğerine yaklaşamıyorsun. Tercih senindir diyor. İster dünyayı tercih edersin, ister ahireti. İster bedeni tarafı tercih edersin. Evet. Adem gibi kovulursun ya da evet, yanlış yaptığında bir imkan daha veriyor. Tövbe edersin. Ben kendime zulmettim dersin. Beni mağfiret et, beni rahmetinin içine al dersin. Evet, sana bir imkan daha vermiş olurum. Bunu yapmazsan kaybedersin. Aynı şekilde e, ne buyurdu? Size hidayetçim geldiğinde, hidayetim geldiğinde kim ona tabi olursa onlar için bir korku, bir endişe, evet, bir mahzun olmak yoktur dedi.
Bu durumda kendimizi o Tuva'daki ağaca çekmeye çalışırken Allah'ın vahyiyle çekmeye çalışıyoruz. Bununla beraber bilmemiz gerekir ki aynı şekilde Peygamber de Tuva'daki ağaç gibidir. Allah onun üzerinden vahyini kullarına vahyeder, anlatır. Aynı şekilde bir peygamber varisi, bir mürşid-i kamil de Tuva'daki ağaç gibidir. Bununla beraber ağaç ağaçtır. Ağaç onun bedeni tarafı, maddi tarafı, beşeri tarafıdır. Ama gönlünden gelen, onun söylediği, anlattığı Allah'ın vahyidir. Dolayısıyla Allah onun gönlünden, onun üzerinden ne yapmıştır? Vahyetmiştir, anlatmıştır. Evet.